Ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Aga diyorsun bu saçlara ne oldu? Berke'nin yine saçları mı değişti? Evet, gördüğünüz üzere artık bonus Berke olduk. Berker olmuştuk. Witcher Berke olduk. Sonra Joker Berke olduk. Aga ne kaldı geriye? Bonus Berke. Bu da bonus olsun. Nasıl espri? Güzel espri. Şimdi yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Aşağı 1'den 10'a kadar bir puan verin. Kötüyse 1 deyin, ortaysa 5 deyin, iyiyse de 10 deyin. Bakacağım yorumlarınıza. Kalp atacağım. İyi kötü bütün yorumlara kalp atacağım. Onun için yorumlarınızı merak ediyorum. Bir de senden bir ricam var aga. Ben bu saçları yaptım da sen niye haberin olmadı? Çünkü sen Instagram Kalfa Berke'den bizi takip etmiyormuşsun hacı. Hatta profilimizdeki Berke Kalfa yayın kanalını da takip etmiyormuşsun. Hemen Instagram adresimiz Kalfa Berke'yi takip edip sen yoksan bir kişi eksiyiz aga. Oraya bir 2000 yapalım. Bugün herkesi bekliyorum. Bak bugün. Bu video yayınlandığında herkesi bekliyorum. Bir spoiler vereceğim. Aramızda kal. Şimdi arkadaşlar John Pork'la buluşacağım. Onu mekanı varmış. Mekana gideceğim. Aynı Yamaç Koçovalı gibi. Ve benden 15.000 lira artı telefon, bir de iPhone 15 Pro Max istemişti. Ama iPhone 15 Pro Max'i bulamadım. Ben bir şey yapacağım, merak etmeyin. Ona çok güzel bir şey yapacağım ben. Kendi telefonumu da kaybettim aga. Ya telefonu bulamıyorum. Yani şu an şeyin telefonu yok birader. Nerede bilmiyorum. Ama para burada. Ben hepsini bana bırakın siz. Şey çıkıyormuş. Recep İvedik'in sandıktan babaannesinin nah çekmiş fotoğrafı vardı ya. Yok öyle bir şey yok. Aga bak gördüğünüz üzere paralar burada. Paralar burada. Bak şurada ne yazıyor? Geçersiz. Aga burada bir sürü para var. Bak görüyor musun? Tomar tomar. Ama hepsi bunların geçersiz. Şimdi ben bununla değil de çantayla götürsem daha mantıklı. Bu der ki lan böyle klasik bir çanta falan getirmiş. Hani böyle baksana şuradan açmalı kapalamalı şüphelenebilir. Ben bunu benim çantaya koyarım bu paraları. Ama bunlar geçersiz para. Kalkıp 15.000 lira mı vereceğim domuz kafalı adama? Yani 15.000 lira vereceğim inandın mı sen aga? Ya şimdi durduk yere domuz kafalı bir adama 15.000 lira verir misin? Yani normal adam olsa yine bir sorgulanır ama bir de domuz kafalı birader. Mekana baskına gidiyorum. Üstümü değiştireceğim. Hava soğuk. Yani akşamlar artık soğuyor. Şöyle uzun kollu bir şeyler varsa buluruz artık. Olmadı çakinin makinin bir şey varsa alır giyeriz. Oradan bulup gideceğim. Ve mevzuya öyle bir şeyle gideceğim ki hokus pokus abrakadabra şok olacaksın. Ben sana söyleyeyim. Ben hala şoktayım. Bak söyleyemiyorum. Bir süper kahramanın bir şeyle gideceğim. Ya bir şeyle deyince de yanlış anlaşılmasın şimdi bir şeyle. Ya öyle bir şey değil. Ya bir ekipman. Heh, aynen. Ya bir alet diyeceğiz şimdi, o da yanlış anlaşılır. Bir ekipmanla gideceğim birader. Bir ekipman. Bakalım ne olacak? John Pork'la VS'miz. Yani onu buraya getirebileceğim mi? Çünkü sorguyu da bu arada sorgulanma işlemi de olacak. Sorguyu Çaki Çakar mı yapsın, Süleyman Der mi yapsın? Bugün yorumlara yaz. En çok Çaki Çakar mı, Süleyman Der mi? Hemen yorumlara yaz aga. En çok like alan yorumdaki kişi artık Süleyman Der midir, Çaki midir bakacağım.
Mesela sen Süleyman Der yazdın ya. Başkası da mı Süleyman Der yazdı? Bas like aga. Birbirinizi böyle destekleyin ki bakalım hangisi sorguyu yapsın. Benim kafamda birisi var. Bakayım onu yazacak mısınız? Sülo mu Chucky mi? Sülo mu Chucky mi? Yorumlara yaz aga, bak yorumlar sende ve bu videonun hızlı bir şekilde gelmesi için 15.000 like atmanız lazım. Bu videoyu hızlıca çekelim ve istediğiniz kişi de o sorguyu yapsın. Onun için like'a hemen aban. Bak durdur videoyu. Yok lan ben donmadım. Bu fake'ti. Sen ama durdur. La durdurmadan da like atarsın aga. Şurada like'a bas. Mevzuya gidiyoruz. Artık mevzu zamanı. Haydi gidelim. Ama bir kamerayı tutacak birisini bulmam lazım. Yoldan geçen birisine versem gelir mi ki acaba? Domuz kafalı adamı base atmaya kim gelir oğlum? Benimle ormana gelecek. Domuz kafalı adamla mevzu yaparken kamera tutacak. Kimse gelmez. Birisini bulmam lazım. Artık onu da videoda görürsünüz, artık birisini bulmuş olurum. Bu saatte de kimi bulursak bilmiyorum. Gecenin 1'e mi 12'si mi öyle bir şey. Gece gece uğraştığımız mevzuya bak aga. Aga elimde Thor'un emaneti var. Dedi ki al bunu vur masayı dedi. Bunu John Pork'un kafasına vurdum mu yıldırım çakacak birader. Kafasında menemen yapacağım. Gel. Yeri çok böyle şeydi, anladım. Dümen gibi duruyordu. Bununla bu mevzuyu yer. Bunu herkes kaldıramaz. Bunu herkes kaldıramaz. Pork'a versem o kaldıramaz, biliyor musun? Bunu kafasına fırlatsam kafasıyla beraber uçar havaya doğru gider. Smiley Dog bu, ben sana söyleyeyim. Sen Smiley Dog'u hatırlıyor musun? Bak örümceği görüyor musun? Bak Discovery Channel bak. Örümcek selam veriyor bak. Spider-Man 5. Peter Parker. Görüyor musun aga? Bu ısırdı işte Peter Parker'ı. Ya tamam örümcek kardeş, iyi geceler. Aga bu ne? Dur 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 dur. Şurada kırmızı gözü görüyor musun? Bak şurada bak. Görüyor musun? Ne oluyor? Nereye gidiyor? John Pork'tan da korkmazsın ya. Nereye kaçıyor?